Merhaba arkadaşlar, bugün L G S İngilizce konularını ve L G S İngilizce soru dağılımını güncel olarak paylaşıyoruz. Öncelikle L G S ve İngilizce testinden kısaca bahsetmek daha iyi olacaktır. Açılımı liseye geçiş sınavı olan L G S sekizinci sınıftan mezun olan öğrencilerin istedikleri nitelikli bir liseye yerleştirilmeleri için girdikleri merkezi bir sınavdır. L G S sınavında soru çıkan İngilizce testinde toplam on adet İngilizce sorusu sorulmaktadır. Bu videoda söyleyeceğimiz L G S İngilizce konularını P D F olarak da indirebilirsiniz. Konuların alt başlıkları için ve konuları P D F olarak indirmek için video açıklamasındaki bağlantıyı ziyaret edebilirsiniz. İşte L G S İngilizce konuları. Friendship, Teen Life, In the Kitchen, On the Phone, The Internet, Adventures, Tourism, Chores, Science ve son olarak Natural Forces. L G S İngilizce konuları güncel olarak bu şekildedir. Şimdi de L G S İngilizce konulara göre soru dağılımına göz atalım. Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz tabloda yer alan veriler yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık soru sayılarıdır. L G S İngilizce soru dağılımı şöyle. L G S İngilizce dersinde tüm konulardan eşit miktarda soru gelmesi beklenmektedir. Genel olarak L G S İngilizce soru dağılımı bu şekildedir. Bu tablodan L G S İngilizce dersine çalışırken önem vermeniz gereken konuları belirleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.